Hocam Buhari Müslim'de geçmiş olan bir hadis hakkında soru soracağız. Ya Resulallah, farkına vardın mı cariyemi azat ettim dedi. Bunun üzerine Allah Resulü gerçekten mi diye sordu. Hazreti Meymune evet gerçekten azat ettim deyince cariyeyi neden dayılarına hediye etmedin? Hediye etseydin daha çok sevap kazanırsın diye buyurdu. Şimdi bu cariyeler alıp satılacak, hediye edilebilecek kadar basit mefhumlar ve basit insanlar mıdır? <coughs> İslam'da cariyeliğin hükmü nedir?
Şimdi bak, e, he, özür dilerim.
İslam'da cariyelerin hükmü nedir? Halen olsa geçerli midir?
Şimdi cariye Arapça ne demek biliyorsun? Suyun üzerinde giden gemi demektir. Hiçbir zaman ne Kur'an ne Peygamberimiz Aleyhisselam bayanları aşağılamamıştır. Orada Arapça çok zengin bir dil olduğu için meal okuyan adam kafası karışır. Arapça şu Kur'an'ın yüzde yetmiş beş ile sekseni mecaz mana olduğu için meal okuyan kafası karışır. Kafası karışması normaldir. Karışmaması anormaldir. Çünkü Arapça dil bilgisi çok zengin. Şimdi orada hediyedeki kasıt şudur. Kur'an demiyor mu içinizdeki bekarları, köleler. Şimdi köle ve cariye aynıdır ha. Köle erkektir, cariye bayandır. Aynı manaya geliyor. Yani bayan esir, erkek esir. Efendimiz diyor ki kölelerinize köle demeyin. Kardeşlerim deyiniz. İki, Peygamberimiz diyor onlara tokat vurmayın. Tokat vurmak onları azat etmenize yol açtırır ceza olarak. Tokat vurursanız azat etmek zorundasınız. Efendimiz diyor ki kölelerinize yemediğiniz yemekleri, gıdaları yedirmeyin. Onları ellerini bağlamayın. Onlara hakaret etmeyin diyor Peygamberimiz. Hadislerde geçen Kur'an zaten haşa bayanı hiçbir ayette cariyeyi, köleyi aşağılamaz. Öyle bir ayet de yok. Rivayetlere bakarsan. Rivayetlere bakarsan o şekilde geçer. Yani o evlendirir şudur ha, aşağılamıyor ha. Yani diyor ki kötü yolda kalacağına evlendir. Peygamberimizin döneminde bazı erkek ve bayanlar diyordu şu kızımı sana vereyim, şu oğlumu sana nikahlayayım. Bu kötü bir şey değil ki, aşağılamıyor orada. Şimdi biz öyle görüyoruz. Hadis e, Arapça zengin dil olduğu için meala çevrilirken yanlış anlaşılıyor, kabulleniyorum. Bu aşağılık gibi görünüyor. Ama olayın iç yüzüne baktığın zaman öyle değilmiş ya. Olayın iç yüzünde öyle yok.
Şimdi hocam bu sava- savaşlarda
Yani evlendirilir. Kur'an diyor içinizdeki bekarları cariyeyle ev evlendirin diyor. Bu evlendirin manası var. Yani aşağılamak değil. Yani hediye edin. E şimdi evlendirse daha iyidir. Kötü yola düşmeyecek. Bir de evlendirse hür olur. Azat edilmeden evlendirmek de yoktur ha. Peygamberimiz iki tane cariyeyi aldı, azat etti. Bir tanesini Hasan-ı Sabit'e verdi. Yemen bir hükümdarı Peygamberimize iki tane cariye gönderdi. Bayan, esir bayan. Peygamberimiz aldı. Ee, bir tanesi Peygamberimiz dedi şehadet getirdi, Müslüman yaptı, zorla değil ha, gönül rızasıyla. Evlendi. Diğerini de Hasan bin Sabit'e dedi sen de bununla evlen. Kötü bir şey değil ki bu. Kadın ortakta kalacağına Nafakası verileceğine boşta kalmasından daha hayırlıdır yani. Evlendirir misali var burada yani ya.
Şimdi cariyelik hükmü ha, İslam'da halen var mı hocam?
Evlendirse yine.
Şimdi mesela olası bir savaşta biz gayrimüslim diye hitap etmiş olduğumuz insanların öldürdükten sonra hanımlarını cariye olarak kendimize alabilir miyiz? Cariye sınırı var mı İslam'da?
E güzel bir cevap vereyim. Bakın Kur'an'da bakın. Hiçbir ayette, bak Kur'an hiçbir ayette mutlak olarak cariyelik, kölelik haramdır demiyor. Niye demiyor? Sebebi de şudur. Niye? Şimdi cariyeliği Kur'an mı getirdi? Yok. Bunu bileceğiz. İki, Avrupa getirdi. Romalılar getirdi, ki medeniyetler getirdi. Suçu Allah'a atmayacağız. Kur'an şimdi bir günde cariyeliği, köleliği kaldırırsa ne olur abi? Sosyal patlama olur abi. Sosyolojik olarak kaldırsaydı Kur'an'da çelişki çıkacaktı, sıkıntı çıkacaktı. Bir günde mi kaldırılır? Çünkü niye? O dönemde, Hazreti Muhammed döneminde cariyelik, kölelik bir ticaret metasına dönmüş. Bir anda kaldıracak, toplum ayaklama çıkacak. Sosyolojik olarak da mantıksız, psikolojik olarak da yanlış olacaktı. Kaldırıcı etkenler vermiş. Mesela bir örnek vereyim. Yemin içen e, Maide seksen dokuza göre ne diyor? Ya bir köle azat edin. Ya üç gün üstü oruç tutun. Ve on fakiri doyurun veya giydirin. Kur'an cariyeliği mutlak olarak kaldırsaydı cariyeliği benimsemiyor ha, benimsemiyor. Ama zaruri hallerde istiyor. Niye istiyor? Sebebi şu, bir örnek vereyim. Kur'an dese ki cariyelik, kölelik yoktur. Biz Müslümanlar bir gavurlarla savaştığımız zaman, mesela Azerbaycan Ermeni ile savaştığı zaman, misal ha, eğer cariyelik haram olsa tek taraflı Müslümanlar zarar edecek. Ermeni esir aldığı zaman cariye olarak kullanacak. Müslümanın eli askıda kalacak. Bu sıkıntı olacaktır. Dengelemek için zamana bırakmış. Ama ölmemiş. Bak ölmemiş. Mecbur halde alınır. Ama şartı var. Bir, tokat vuramazsın. Hakaret edemezsin. Peygamberimiz söylüyor ya. Ee, pis gıdalar yediremezsin. İyi işlerde kullanabilirsin. Ama Kur'an'ın tavsiyesi diye azat edin. Ha. Hatta iki ayet var, yeri aklıma gelmiyor. Diyor, devletin Beytülmalıyla karşılıksız serbest bırakın ayeti var. Karşılıksız veya fidye karşılığı. Niye? E, tek taraftan bakarsan zarar edersin. Gavur Müslümanı esir alacak, köle edecek, biz yapamayacağız. O hep kârda, bize zararda olacağız. Ömür ama tedrici olarak zamana bırakmış. En güzel metottur bu yani. O yüzden Kur'an topyekun kaldırmamış. Bazı cezalarda zihar mahar gibi bazı hükümler var. Onları kaldırmakta köle azat edin gibi çok Kur'an'da ayetler var mesela, görebiliriz yani. Ya bütünsellik bakacaksın ha. Tek taraftan bakarsan olmaz. Biraz Müslümanın gözünden bak, biraz onun gözünden bak. Objektif olarak bak yani.
Yüreğinize sağlık.
Evet, evet bu var. Ama mutlak kaldırırsan zarar edersin. Tedrici olarak kaldırmış istemiş ama ama haram da dememiştir. Niye haram dese bir örnek vereyim. Azerbaycan Ermeni savaşacak. Ermeni Müslüman gibi görünüyor. Şey, Azerbaycan Müslüman gibi görünüyor. Ermeni Müslüman değil gibi görünüyor. Kalpleri Allah bilir. O Allah'ın işi. E biri alacak, biri almayacak. Ben zarar edeceğim. Ama şartlarını da sunmuş. Övmemiş. Kaldırmak için bazı cezalara kefaret olarak vermiş. Ama topyekun haram da dememiş. Çok güzel bir ucu açık bir kapı bırakmış dengeli. Dengeleme sağlansın diye. Bu güzel bir metottur. Bir anda da kaldırma, kaldırsaydı sosyal patlama çıkacaktı. Çünkü o kölelere hakaret edilmiş, esir özgür bırakılsa savaş çıkacak, intikam alacak. Bir anda o nefret, bir anda öfke patlaması sosyal patlamaya yol açar. O yüzden Kur'an övmemiş. Demiş serbest bırakın ama tümden de haram kılmamış. Çok güzel bir denge var aslında. İşte bu ince noktayı görebilsen aslında o ince nokta, hani biz bazen bir soru çözerken püf noktayı bulabilsen soruyu çözersin. Püf nokta. Kur'an da öyledir. Ha. O ince noktayı görebilsen anlarsın. Şer gibi görünüyor ama aslında hayır var ha. Teşekkür ederim.
Eyvallah sağ olun.